Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı setinin makyaj ürünlerindeki paletlerini deneyeceğiz. Tabi açabilirsem. Ben bunu açıp geleceğim. Durun. Evet arkadaşlar, getirdim ve şöyle koyalım kameramızı. Evet. Bunu kenara koyuyorum. Ve içinden ilk baş bunu göstereyim. Burası simli bir şey. Burada böyle beyaz var. Simliden bayağı simliye doğru gidiyor. Burası kahverengisi ve altı beyaz. Şöyle böyle. O zaman diğer malzememize geçelim. O zaman diğer geçelim. Evet arkadaşlar. Bu da bir kirpik kırpı, kırpıcı. Şöyle böyle şuradan kırpılıyor, tam bilmiyorum ama şurada şöyle kirpinizi olarak böyle yapıyor musunuz? Oluyormuş. Şöyle göstereyim, böyle altın sarısı gibi. O zaman malzememize geçelim. Evet. Bu da böyle farmasi yazan, üzerinde böyle şeyleri olan, böyle göstereyim. Görebiliyor musunuz? Farmasi yazıyor. Şöyle farmasi yazıyor. Mi, Mac Up yazıyor. Mickey Up yazıyor yani. Buralarında yıldızlar var. Arkasında da öyle. Ve şurasında açma kapama yeri var. İşte açtığımızda aynacığımız çıkıyor.
Bizde de böyle bir farmasi var. Neyse. Bunu böyle kapatalım. O zaman bitişe geçelim. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip like atmayı sakın unutmayın. Ve aşağıdan kanalımıza abone olup zil işaretine basmayı unutmayın. Bay bay.